Güzel insanlar merhaba, yeni yoruma hoş geldiniz. Bugün size kısa bir video yapacağım. Konumuz Erdoğan'ın sağlık durumu. Biliyorsunuz Erdoğan dün katıldığı canlı yayında bir atak geçirdi. Atak gazetecileri perişan etti. Gazeteciler panikle eyvah eyvah demeye başladı. Arkadan sesler geldi. Ne olduğuna dair bize bir bilgi verilmiyor. Otoriter rejimlerde genelde böyle olur. Liderler ölmez, dokunulmaz, işte hasta olmaz. E, hatta Kuzey Kore lideri tuvalete de gitmez mesela. Bunu şaka yapmıyorum böyle. <laughs> Böyle bir şey çünkü tuvalete gitmek Kuzey Kore'de kültürel olarak ayıp. E, tuvalete gitmediğine inanılan böyle bir kült yaratılır liderlerde. Türkiye'de de Erdoğan etrafında böyle bir kült yaratıldı. Fakat bu sene Erdoğan'ın sağlık sorunlarında ciddi bir e, gerileme olduğu gözle görülüyor. Kimi zaman ayağını sürüyor, kimi zaman e, sesi değişiyor, hızla değişiyor, hızla değişen bir görüntüsü oluyor. Bazen şişiyor, bazen e, iniyor suratı, yani bir, bir e, futbol topu gibi. Böyle belli ki bir ilaçlarla ayakta tutulan bir rejim var ve rejim şeffaf olmadığından, demokratik olmadığından dolayı biz kendi ülkemizin liderinin sağlık sorunlarını başka devletlerin istihbarat kaynaklarından veya medya organlarından öğrenmek durumunda kalıyoruz. Dün Türk medyasında hiçbir şey yoktu. Bugün itibariyle başka devletlerin yabancı medyada Erdoğan'ın işte kalp spazmı geçirdiğine dair filan iddialar var. Gerçekten Erdoğan'ın sağlık durumu ciddi mi? Erdoğan iddia ettiği gibi sadece yoğunluktan dolayı, kampanya yoğunluğundan dolayı midesini mi üşüttü yoksa başka bir şey mi var? Bu konuyu size anlatacağım. Ney doğru, ne kadar doğru, neresi doğru, neresi eksik bunu anlatacağım. Komplo teorilerine girmeden olanı olduğu gibi anlatmaya çalışacağım. Ama videoya başlamadan önce her zaman olduğu gibi abone olanlara teşekkür ederek başlayayım. Abone olmayanlara da abone olmaları, bildirimleri açmaları çağrısını yaparak başlayalım. O halde başlıyoruz. Kanal yedi ve Ülke T V ortak yayınında geçirdiği hastalık krizi, her neyse bunu kendisi mide üşütmesi olarak anlatıyor ama gazetecilerin paniğinden, oradan gelen seslerden bunun bir mide üşütmesi olayı olmadığı anlaşılıyor. Dün ilk defa bunu gündeme getirmiştik. Bir oda açıp Twitter Space oda, odalarında ve Dün attığım tweetlerde bunun çok gerçekçi olmadığını, Erdoğan'ın programlarını iptal edeceğini söylemişti. Önce Erdoğan dünkü yayında çıktı. Bugün yapacağı açılışlara katılacağını söyledi. Fakat arkasından doktorların tavsiyesiyle bugünkü açılışları iptal ettiğini duyurdu. Yarın birlikte olacağız dedi. Yani bugün ayın yirmi altısı, yirmi yedisinde güya Erdoğan birlikte olacaktı. Şimdi yirmi yedisindeki programları da iptal etti. İleri tarihe göre bazı e, iddialara göre üç Mayıs'a kadar Erdoğan'ın dinlenmesi öngörülüyor. üç Mayıs'a kadar programları iptal edilmiş görünüyor. Dolayısıyla bu sadece bir mide e, üşütmesi krizi mi? Bu kadar kritik seçim giderken Erdoğan'ın bu kadar e, geride olduğu bir durumda Erdoğan'ın gerçekten dinlenmeye e, ihtiyacı var mı? İhtiyacı varsa bu sadece mide üşütmesi mi yoksa daha başka bir konu mu? Bunu anlamamız gerekiyor. Öncelikle Erdoğan'ın söylediklerini ve tweetlerini bir analiz edelim. Erdoğan ne dedi? O yayın kesildikten sonra çıktı dedi ki mideyi üşütmüşüm yoğunluktan dolayı. Öncelikle şu yoğunluk argümanına bakalım. Bir gün önceki yoğunluktan dolayı midesini üşütmüş, ondan dolayı da böyle bir hastalık geçirmiş. Pekala, Erdoğan'ın bir gün önceki programına baktığımızda hemen herkes gidip Cumhurbaşkanlığı'nın sitesinden bakabilir. Kaldırmadılarsa, kaldırırlarsa bende screenshot'ı var. O, onu da söyleyeyim. Bir gün önceki programında Erdoğan'ın çok yoğun programı olduğunda siz ne düşünüyorsunuz? Kampanya dönemi, Erdoğan şehirden şehire geçiyor, oradan oraya geçiyor. Üç yerde <clears throat> miting yapıyor ki eski Erdoğan böyle yapardı. üç dört yerde konuşma yapıyor, orada insanlarla buluşuyor. Çok yorucu, çok yoğun bir programının olduğunu düşünürsünüz. Özellikle saatlerce ayakta kalıyor filan. Gerçekten öyle mi Erdoğan'ın programı? Gidip bakabilirsiniz. Erdoğan'ın programları çoğunlukla bir ya da iki açılışla sınırlandırılıyor. Aynı il veya yakın illerde sınırlandırılıyor. Helikopterle uçulabilecek illerde sınırlandırılıyor. Mümkünse Erdoğan arabada dahi binmeden helikopterle bir yerden bir yere taşınıyor. Adeta hasta taşır gibi, ambulanslarla taşır gibi Erdoğan'ı taşıyorlar. Birincisi programlarına baktığımızda. Ondan yani <clears throat> atak geçirmeden bir gün önce programına baktığımızda ise Erdoğan'ın aslında Ankara'nın dışına çıkmadığını görüyoruz. Valla değil mi? Bütün televizyonlarda Erdoğan çıktı. Çok yoğun programımız var. Dolayısıyla üşütmüşüz. Dün çok yoğundum filan. Oysa dün dedikleri şey Erdoğan'ın programının dün sadece Ankara'da üç açılış konuşması olduğunu görüyoruz. Bir, Anayasa Mahkemesi'nin açılış konuşması, açılışına katılıyor. Orada konuşma da yapmıyor. Sadece katılıyor. İki, e, öğretmen atamaları, engelli öğretmen atamaları, bir de bir yerde ödül töreni. Bütün bunların hepsi Ankara'da oluyor ve çoğunlukla Erdoğan'ın böyle çok aşırı derecede fiziki efor harcayacağı şeyler değil bunlar.
Dolayısıyla Erdoğan'ın yoğunluktan dolayı mide üşütmesi geçirdim argümanı birdenbire boşa çıkıyor. Aslında programına bakıp bir fact checking yaptığın zaman böyle bir olay ortaya çıkıyor. İkinci mesele şu: Erdoğan'ın programa geç katılması. Biliyorsunuz Ülke T V ve Kanal yedideki programın, ortak programın başlama saati saat on idi. Ama Erdoğan'ın programı saat on bir buçukta başladı. Erdoğan o programda şunu da söylüyor. Aslında programa katılsak mı katılmasak mı diye düşündüm ama söz verdiğim için geldim diyor. Aslında o aradaki bir buçukluk saat, bir buçuk saatlik zaman dilimi aslında Erdoğan'ın hastalığından dolayı programa katılma konusundaki tereddütleri bize ifade ediyor. Belki programı da yoğundur ya da birileriyle görüşme vardır, onu da söylemiyorum. Ama o dönemde hasta olması, program içerisinde hasta olması ve programa aslında söz verdiğinden geç katılması, ki Erdoğan televizyon programlarını özellikle önemser, programa bir buçuk saat geç katıldığı şimdiye kadar vaki değildir. Televizyon programlarından söz ediyorum. Dolayısıyla bir televizyon programına bir buçuk saat geç katılan Erdoğan'ın büyük ihtimalle zaten o sağlık sorunlarının önceden de depreştiği belli oluyor. Dolayısıyla orada canlı yayında bu atak olmamış olsaydı biz bunları bilemeyecektik. Belki yine Erdoğan kaybolacaktı. Dolayısıyla ortada böyle bir tereddüt de var. Yani o bir buçuk saatlik dilim içerisinde ne oldu? Erdoğan'ın sağlığına ne oldu? Ve en önemlisi Erdoğan bu açıklamayı neden yapıyor ve oradaki eyvah eyvah sesleri neden geliyor? Buna da bakmamız gerekiyor. Bir defa Erdoğan'ın sağlık durumunu şimdiye kadar çevresindeki herkes başarılı bir şekilde gizledi. İlk defa Erdoğan gazetecilerin karşısında bu hale geldi. Dolayısıyla gazeteciler her ne kadar kendisi yandaş gazeteciler olmuş olsalar bile, yani o gazeteciler akşam evine gittiğinde çoluğu çocuğu eşi sormayacak mı Erdoğan'a ne oldu? Kameraların görünmeyen açısında aslında Erdoğan bayıldı mı? O ses neydi diye sormayacak mı? Ve o gazeteciler eşlerine, çocuklarına aslında ne olduğunu anlatmayacaklar mı? İşte bunu bildiğinden dolayı, hatta o görüntülerin sızma ihtimalinden dolayı, e, muhtemelen başka kameralar Erdoğan'ı orada çekiyordu. Sızma ihtimalinden dolayı Erdoğan o akşam orada ekrana çıkartıldı. on beş dakika ekranda tutuldu, geri alındı. Dolayısıyla ortada bir damage control dediğimiz bir hasar kontrol mekanizması işliyor Erdoğan'ın imajı açısından ve bu hasar kontrol mekanizmasında olabildiğine Erdoğan'ın önümüzdeki günlerde hastalığının aslında iyi olma, Aslında çok kötü olmadığını belki belirtecekler. Belki birkaç gün böyle göstermelik şeylere çıkaracaklar. Nitekim yirmi yedisinde Putin ile katılacağı, yani yarın Putin ile katılacağı e, toplantıyı ki Akkuyu termik e, santralinin, e, nükleer enerji santralinin açılışı Erdoğan açısından ve tabanı açısından oldukça önemli bir şey. En az TOGG kadar önemli bir şey. Erdoğan'ın oralara gidip onu göstermesi filan beklenirdi. Bunun da artık online yapılacağı gösteriliyor. Dolayısıyla biz şunu anlıyoruz. Erdoğan büyük ihtimalle ilaçlarla ayakta tutuluyor. Büyük ihtimalle sorunu ciddi ve bu ciddi sorun nedeniyle de nitekim aslında bu sene kampanyalarını e, büyük mitingler organize ederek yapmayacağını duyurmuştu. Ama seçimlerde geri kaldığından dolayı kampanya yapmaya mecbur kaldı. Efor göstermeye mecbur kaldı. Efor gösterince de sağlık durumu daha da kötüye gitti. Yani e, dolayısıyla geldiğimiz bu noktada yaptığımız analizlerde bir, Erdoğan'ın yoğunluk argümanı tutarlı değil. İki, mide üşütmesi argümanı hiç tutarlı değil. Üç, hastalığının gizlenmesine ilişkin yaptıkları operasyonlar da başarılı değil. Özet olarak şunu söyleyebilirim. Erdoğan'ın ciddi bir sağlık sorunu var. Bunun ne olduğunu şu an itibariyle bilmiyoruz ama yabancı basında kalbiyle ilgili bir sorun olduğunu yazıyorlar. Kalbiyle ilgili bir sorunum var. Yoksa daha önceki kanser şey mi tetikledi? Bazı doktorlar kolon kanserinin on yıl atağı diye bir şeyden söz ediyorlar. Kolon kanseri, kolon ameliyatı olalı da on yıl oldu. Bunun mu tetiklendiğini bilmiyoruz ama şunu biliyoruz. ERDOĞAN'IN SAĞLIK DURUMU İYİ DEĞİL. En son bu kameraların karşısında toplumun gözünün içine baka baka gelişen bir atağı konuşuyoruz. Dolayısıyla Türkiye eğer demokrasi ise Erdoğan'ın veya Kılıçdaroğlu'nun sağlık durumunun ne olduğuna dair yıllık check-up'larının ve bilgilerinin kamuoyuyla paylaşılması gerekiyor. Benim beklentim şu: göstermelik olarak Erdoğan birkaç yerde görünecek seçimlere kadar ama seçimleri, e, kampanyaları yapması büyük ihtimalle daha yavaşlayacak Erdoğan'ın e, ve buradan itibaren sağlık sorununun da çok daha iyiye gideceğini düşünmüyorum. Uluslararası medya ve uluslararasında Türkiye'yi izleyen bir takım kurum ve kuruluşların verdiği bilgiler de bu yönde Erdoğan'ın sağlık sorununun ciddi olduğu yönünde. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere.